Hepinize selamlar arkadaşlar. Los Galacticos 5'imiz Wild Rift'te sahaya iniyor. Vayne ve Leona olarak Figo'yla bot lane'deyiz. Carlos mid'de Morgana, Pant Zidane'da Orman, Aatrox Solo, Beckham. Elmas 1-5 damgada Carlos'la, pardon Figo'yla Zidane. İki maç alırsak ustalıktayız abi. <clears throat> Seri seri winleyelim. Yönlendirmeyi jungle'ımız yapsın ya. Ne diyorsunuz abi? Bak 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 bak. Sherro. Ezreal'a. Ezreal abi. Ama abi Ezreal'a vurman lazım ama. Ya ben öldüm çünkü. Neyse. Şöyle pant gelirse 2 levelde. O farmı ben alacağım ya. Can gelsin biraz. Ya da vur ya. Bitti zaten farm. Öldü. Şu eli yiyeyim abi. Pant orada totemleri var. Ne oldu lan? Orada totemleri var.
Hatta o üçgenli şey var. Tamam.
Timo nerede lan? Bize mi geliyor Timo? Ezreal'a yapışacağım abi. Duvara vurdurabilseydin çok tatlı olurdu. Oynadık mı Ezreal'a? Vur bir tane daha şuna. Tamam. Tamam abi, harikasın. Büyük farmı ben alıyorum. Burayı ittirip base atalım. Jarvan'ın bize gelme olasılığı.
Yok abi, hayır hayır, ittirme ittirme, Alistar alsın.
Abi Alistar almayacak. Lane çok kötü yerde kaldı.
Hayır hayır, ittirme bak, böyle daha iyi oluyor. Bırak, böyle gidince daha kötü oluyor.
Hayır. Abi tamam sana uyuyorum ama bu yanlış yani. Ben sana söyleyeyim.
Sen beni bir dinle.
Abi bak şu an lane onlara doğru itti. Anladın mı? Kule altı yapmak zorunda kalacağız yani.
Yok ya, itiyorlar abi.
Morgana. Abi gank geleceğiniz zaman söyleyinsene birbirinize.
Bak gördün mü?
Bak şunu kestirtmeyelim ya.
Bırak kesin.
Sokmayalım abi bari. Sen... Tamam bak uzaktan Ezreal daha fazla vuruyor. Büyük farm bende. Büyük farmı kaçıracak Ezreal.
Abi kaçırmadı işte.
Kaçıracak. Ben atlayacağım ona gelirse. Ben duruyorum farmın önünde. Yalnız FPS'm bir tık düşüyor ya. Aa, güzel E attı vallahi. Güzel reaksiyon gösterdi. Yani kule altına oynarsak da ben zıplarsam Alistar beni atar abi.
Oynama kulağı sakın oynama.
Büyük farmı ben ittiririm. Burayı... Aa, Teemo geliyor. Çık çık çık. Bir tane vur ona çık. Teemo burada hala. Teemo burada hala bence. Çünkü Morgana'ya gözükmüyor. Hala burada. Alistar birazcık üzerimize geliyor bak. Pasif duruyordu, üzerimize geliyor. Teemo kesin burada ya. Kesin burada hala. Tamam. Güzel abi. Pant bize geleceksen ben şuraya totem bırakacağım. Görüşleri yok. Pant. Üçlü çalda görüşleri yok da. Ama gank de atamayız. İttirdik bir tık sanki.
Ne ara geldi lan bu?
Aslında üçlü çalda pusabilir miyiz la? Ama çok ittiriyoruz be. Bak. O totem atmaya gelecek. Jarvan bize gelecek.
Ezreal base attı. Ezreal base attı.
Tamam abi ittir. Jarvan bize gelecek. <coughs>
Çık abi bırak orayı. Bırak.
Jarvan buradaki görüşü kesiyor muhtemelen.
Morgana report.
Ejder'e oynuyorlar. Ejder'e mi oynayacağız, alamete mi gideceğiz?
Alamete gidin abi. Ejder'i alıyor adam.
Ama Ejder'i aldılar bile ya.
Gidin abi alamete gidin.
Pant ne yaptın la?
Ölmüyor ki.
Teemo burada.
Morgana.
Teemo hala bana mı gelecek ya? Jarvan yukarıda alamete oynuyor.
Abi bir ejderi almadınız bari alamete gitti.
Ben gidiyorum o zaman ha. Ben gidiyorum alamete doğru. En azından
Olmadı.
Alistar yokken... Ah Pant. Ne yaptın la? Oradan sıkıştıracaklar Pant'ı. Ben...
Alistar geliyor. Tepe geliyor.
Tamam.
Çıkın artık. Çık.
Abi bence alamete almayalım mı?
Çık oradan.
Gelsin Alistar. Şeyleri yok ki. Abi sıfırlatmayalım şunu. Teemo'yu oynadım.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Bu çok kötü oldu ama.
Bana nasıl? Bana nasıl? Bana nasıl?
Tamam ya bizim ah vurmayayım şuna. Bizim ADC kasıyor abi tek başına. Pant oradan topuklaman lazım direkt. Abi alameti kim aldı? Alistar.
Orada.
Tamam ben mid'e gidiyorum abi. İlk kuleyi vermeyelim.
Mecbur verdik abi.
Yok yok vermedik.
Apo mavini tuttum burada.
Vermedik abi, vermedik. Güzel oldu. Ama sen can eriğini ye.
Yok.
Bak jungle mid'e gelmen lazım la. Ya da bize gelmen lazım. İlk kuleyi vermeyelim.
Öyle lan, bu ne olsa ya?
Oynadık onu, kestik, harika. Güzel. Ya Teemo sen ne yapıyorsun oğlum bak.
Abi bütün şerefsiz yemek, bütün şerefsiz yemek.
Kule alacaklar abi ya. Kule alacaklar.
Şuraya gel de ilk kuleyi açalım Apo.
İyi bari. Tuttum abi, ben midi tuttum.
Bu yok.
Ah be Ah be Apom be.
Apo çık çık, sana geliyor Teemo ile Alistar. Midi vermeseydik çok daha tatlı olacaktı da. Ama baksana abi, bizim Vayne 3K diff attı. ADC farkı.
Yok abi, Morgana farkı bu.
Midi isteyelim. Zaten aşağıdan lane ittiriyor. Ultim geliyor benim. Aa, Jarvan soloda. Alistar bir git dostum. Teemo'ya oynarız lan.
Yetişti.
Ezreal geliyor burası.
Ejder de çıkıyor amma ya.
Ne yapmış lan bu ultiler?
Abi ejder çıkıyor, ölmeseydiniz la. Gel bir.
Abi, abi çık çık çık.
Lan şeyi keselim bari. Çık abi çık bak. Ezreal'a. Ezreal. Tamam. Bu kadar abi. Tertemiz. Beleş ejder. <clears throat> Midi isteyelim artık be. Şu mid çok oyalandı. Aa, Jarvan ne yapıyor öyle? Ama kanka gitme oraya. Lan niye sıçrattın la? Neyse. Teemo. Tamam, ölsün bu salak. Abi tamam, çıkın, zorlamayın. Bunlar burada durarak exp kaybedecek. Bizim ADC zaten köpek gibi kasıyor abi. Yalnız Ozi sana döndü. Alistar falan sana döndü. Kule altı yapabilirler, haberin olsun.
Base atacağım zaten.
Tamam. Bizim solonun durumu da güzel abi.
Bunlar açılırsa bak bu tamam, bu bot lane açılırsa abi keseceğiz bunları direkt.
Direkt Ezreal'le oyna.
Acımamız yok.
Serra. Anne sevgili kadar.
Ezreal'ı sıkıştır Furkan. Tamam. Harikasın. Harikasın. Baron alırız. Baron alırız. Gelin hep beraber. Lan baron alıyor bunlar. Satış yapıyorlar. Seri.
Abi Allah aşkına ya.
Biz alalım abi.
Bir şeyden bu tarafa gelmesi bu kadar uzun sürmemesi.
Ben öldüm abi. Boş ver, devam etmeyin. Ya bir FPS düşüyor ya. Şunu da bir alayım. FPS düşüyor, o kötü oluyor ya. Mundo senin karşında duramaz. Zaten değil mi? Sen ayrı kitlerisin. Biz de midi isteyelim. 4 kişi midden gidelim abi. Baron varken. Ama bekleyin. Beni bekleyin. Çok fazla açılmayın.
Şuradan mavi alın da boşa gitmesin oğlum. Ben söylemeyeyim şunları, alın ya.
Tamam bekle. Gelin abi, mide gelinsene. Tamam ben geleceğim. ADC tek tek gitme la.
Adam bana verdik şimdi abi.
Anne ben
Ya Ozi ama ya abi gel mide dedik ya, gözünü seveyim, 4 mid dedik ya.
bir
Oğlum bana kim SS attı oraya saldır diye? SS atıyor mu?
yandım ben yandım.
Ezreal'la oyna.
Yandım ben yandım.
Bunu da kestik. Tamam.
Serra o diğer odaya girsen annem orada bitir belki. Hadi geç gidelim.
İttirelim mi lan buradan? Bize gelirlerse kesebilirler ha.
Ben sadece şu an baron ediyorum. Ben sadece bu kadar.
Birazcık fazla abarttık. Şundan alacağım ya. Çık abi, tamam bak hepimiz öldük. Tek kaldığımız zaman çıkalım. Çünkü ejder var.
Yani 3 kişiden kaçtım anasını satayım.
Resetlenin abi, resetlenin.
Ejder baba demek ki.
Ejderdir.
Apo önde yakalanma bak. Yakalanma abi, bekle biraz. Ben yokum, Morgana yok, Aatrox yok. Yani orayı kaybedersiniz bir tık.
Ejder gitti abi.
Ejder muhtemelen gitti, bizi oyalıyor bunlar.
Kesin bari de boşa git. Abi şu arka tarafı oynayacaksınız mı ya?
Beni kestiler ki.
Eyvah eyvah.
Oho, kimse ADC Teemo'yu vurmuyor abi. Ön tarafta Mundo ile uğraşıyorsunuz.
Öldüm Furkan.
Hadi baba, seni bekliyorum.
Şu barona bari gidelim. Ana. Ölmekten barona gidelim. Bırak ben de öyle. Allah rızası için Mehmet yaptım ben de onu.
Ya abi bana oynayacak bunlar bak, gel.
Gel.
Ezreal öldü.
Teemo'ya gitsin biri.
Bunun ultisi yok.
Apo sen gitme, sen barona git Apo.
Aynen.
Ozi sen de barona git.
Tamam. Bunu da kestik. Al baronu abi.
Köpek mi oldu ya?
Ananı mantarını
Sakin lan.
sanki bana hasar verecek. Salak bir tek yavaşlattı, yetişemiyor.
Jarvan'ı kes, tamam. Abi şimdi bak. Kimse yok. Aslında midden gidebiliriz de. Bak Sinan ayrı ittirecek. Biz dördümüz bir lane'den gideceğiz.
Gel bir de o zaman.
Gel mi de? Gel Pant, sen de gel abi.
Şu Teemo'ya bak 15K para yapmış ya.
Baba pant ne demek be?
Dur geleceğim ben.
Sana pantı soruyorum. Pantı pantı.
Teemo gelirse bak beni keser.
Pant ne demek?
Morgana sen dürteceksin abi. Sinan ittirecek. Heh, aynen o şekil. Dürteceğiz abi.
Timo kesiyor ki abi. Teemo öyle bir kasmış ki beni kesiyor adam.
Gel aşağı dön. Aşağı dön. Aşağı dön. Aşağı dön. Teemo tarafına dön.
Yani Teemo o kadar çok kasmış ki içimden geçti beni. Hiçbir şey yapamam.
Dön aşağı. Kes şu salağı.
Öldüm lan.
Ejder var.
Ejder de kadim ha. Aha.
Jarvan arkanız.
Jarvan'ı yakalayacağım.
Ha.
Tamam, süpersiniz abi. Başla. Direkt kadime.
15 saniyede alır mısınız lan? Kadim bende de olsaydı iyiydi ya. 10 saniyem mi kaldı?
Beklet lan, beklet lan. Beklet istersen. Oho oğlum. Gel abi şimdi aşağıdan ittireceğiz bak. Resetlendiniz mi? Abi aşağı gelin. Mid açık zaten. Gerek yok mid'e oynamaya. Gel aşağı. Hep beraber 4 kişi aşağı. Aatrox yukarı ama Aatrox'u kesiyor Teemo ya. Öyle de bir sıkıntı var da. Kadim var artık. Ölmezsin lan.
<clears throat> Benim yanıma kadimli biri gelsin oğlum. <clears throat>
Tamam siz ikiniz oradan. Bekle abi. Aynı anda. Aynı anda bekle. Oynayamazlar bunlar abi bize. Bak, bak Jarvan'a dikkat.
Ezulti attı o tarafa doğru.
Hepsi ulti. Tamam abi. Ozi base mi atacaksın? İttir lan. Aa canın çok azmış da. Eyvah eyvah. Abi Jarvan var. Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Öldü o Jarvan. Ölsün lan. Tamam. Bizimkiler. Bitiremezsiniz oyunu lan. Aşağıya açın. Bitiremezsiniz abi. Aşağı açın. Boş ver, aşağı aç. Aşağı aç. Geri çık. Baron alacağız. Hep beraber bitireceğiz. Çık abi şimdi. Ben ne alsam lan? Teemo harbi hayvanat gibi vuruyor ya. Bir tane de mi? Bir tane daha mı alsam diyorum yani. Ruh gömleği çıkacağım abi. Teemo köpek gibi vuruyor. Abi şimdi baronu alıyoruz.
Ben aşağıdan şuraya kadar gideyim. Var onu bekletin bir tık.
Emin misin? Oğlum zaten aşağıdan ittiriyor lan ne?
Evet. Oğlum bana mecburen dönecek birisi.
Bak bak.
Siz o mantarları falan kesene kadar beni burada görecekler zaten.
Baba elimde su var. Dikkat et.
Ha, Alistar burada.
Elimde kaç tane bardak var?
Alistar bana hiçbir şey yapamaz. Sadece kuleye oynasam bile alırım ben kuleyi.
Dikkat et. Ama sakın dökme. Tamam mı? Hu.
Tamam.
Bak şimdi biri daha dönecek tamam mı Alistar burada diye.
Lan barona gidelim artık.
Dökersen sen gittin baba.
Barona başlayın abi.
Serra.
Tamam, o da öldü. Bitir oyunu abi. Bu kadar basit ya. Tertemiz win. <laughs> Güzeldi abi, güzeldi. Ama benim FPS çok düşüyor. Niye öyle oluyor? Yani yayına geçtiğim zaman FPS düşüklüğü yaşıyorum.
Yayında mıyız? Yayında mıyız?
Evet abi, yayını birazdan sonlandıracağım. Şu hasar tablosunu...
Morgana reportlamayan
<laughs>
Ne yaptın? Sen de mi attın?
Abi Morgana güzel hasar bıraktı be. Tamam, Teemo kasıldı da.
Kardeşim Teemo ağzımıza sıçtı be.
Ama Morgana...
Benden yine ağzımıza sıçtı. Gelecek benden ne yaptın? Ben de şansımı var.
Neyse, hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Yayını kapatıyorum.
Benim var.
<laughs>
Benim var. Morgana report Teemo'yu çok kastırdı.
Tamam. Hadi kapatıyorum abi. Başka oyunlarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.